Arkadaşlar selamünaleyküm. Ee, gün geçmiyor ki bir akü problemi çıksın motorda veya arabada. Arabayı bir on beş gün falan kullanmıyordum. Aküsü bitmiş. Muhtemelen teyip açık kalmış herhalde muhtemelen. Şimdi bu sefer de geçenki videomuzda e, motordan şey araçtan araçla aracı aküsüyle motoru takviye yapıyorduk. Şimdi de motorun aküsünden arabayı takviye yapmayı deneyeceğiz. Önce bir dolan şöyle bir şeyi kontrol edelim. Şimdi kapıyı ben açtım bir şekilde bakın. Şu anda görüyorsunuz hiçbir elektrik yok. Hiçbir elektrik yok. Şimdi geçelim. Geçelim. Şimdi şeye bağlantımızı yapalım. Önce bir motorumuzu çalıştıralım. Bir saniye. Motor çalışır durumda her zaman. Şimdi bunu kırmızı neydi? Kırmızı neydi? Az geri git, az geri git.
Artı.
Bir dakika. Kırmızı neydi? Kırmızı her zaman artıya bağlanıyordu. Hem kafa karışıklığı hem de şey olmasın. Kırmızıyı taktı. Şimdi siyah da eksiye takalım. Şimdi olmadı. Şöyle yapalım. Şimdi tak. Şimdi gelelim. Kırmızı artı.
Ha.
Şeyler çalıştı zaten. Şimdi gel. Şuradan dolan gel. Gördüğünüz gibi şeyimiz geldi. Şimdi kontağa basalım. Aramız boşta. Evet. Biraz dursun, şimdi çalışmadı. Şöyle bir bir iki dakika bir daha deneyeceğim. Biraz geri olun. Çalışmadı. Gidelim ön tarafa. Biraz gaz verelim. Bir daha de.
Azıcık ben gaz verebilir miyim?
Bir daha deniyorum.
Bir daha deneyelim. Hadi koçum. Olmadı.
Bir daha ben gaz verebilir miyim?
Yok. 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 Bir dakika. Bize. Şimdi arkadaşlar şeye biraz gaz verdik. Devam edelim. Bir daha basalım ya. Bir daha basalım. Ya Allah bismillah. Hadi koçum. Niye olmadı? Allah Allah. Biraz daha gaz verelim. Yapacak bir şey yok. Dikkat et. Araba geliyor. Tamam. Arkadaşlar bir yedi sekiz dakika falan motoru çalıştırdık. Ee, şimdi bir daha deneyelim. Gel. Son başta olursa olur, olmazsa yok.
İnşallah olur. Lanet.
Şimdi
Bismillah.
ya Allah bismillah.
Araba gidiyor.
Oo. Bu sefer çalıştı.
Çalıştı. Çok iyi.
Biraz çalışıp dursun. Tamam, biraz çalışıp dursun, öne geç. Öne geç. Neymiş? Tamam. Neymiş? O zaman motordan, arabadan e, motor takviye edildiği gibi motorun aküsünde de araba takviye edilebiliyormuş. Bu videoda buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sloganımız neydi? Nasıl yaktım ama? Nasıl yaktım? Kapat, Allah'a emanet.